Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yanımda kardeşim var, şarkı dinliyor. Korku şarkıları. Evet, bu da kardeşim. Gerizekalı kardeşim. <laughs> Nasıl hana? Nasıl hana?
Sen kamptaymışsın. E sonra seni ben
Tamam. Arkadaşlar biz kampa gidelim o zaman. Kampa gidiyoruz şu an. Kampa gidiyoruz.
ya bu kız galiba salak Roblox'lu polis yapmış kendini.
Çek. Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Benim sesim değişiyor arkadaşlar. Hem. Ne yapayım? <laughs> Nasıl? Unut beni. Ay, ay. Bizim adımız normal. Normal. Sizin adınız bilinmez. Bilinmez. Arkamızdan konuşmayın. Ne söyleyeceksiniz yüzümüze söyleyin. Atıp tutarsınız anca.
Sen kampta kamp mı?
Sağdan soldan oradan.
Kamp.
Biz yenilmeyiz, bunu unutma. Korona neymiş canım. Aha. <laughs> Bilmem ne.
Kampa gelme sen.
Arkadaşlar yeni şarkı çıkaracağım. Bizim adımız normal. Normal.
Kampa geliyor mu?
Ya geliyorum geliyorum. Allah'ım ya Rabbim ya.
Beni görmüyorum. Çadırı kur falan şimdi. Ya burama bir şey.
Arkadaşlar bana TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Adım Buse X altı yüz altmış. Ee, bir tane daha hesabım var.
Ben söylüyormuşum yine.
Ee, Buse X altı yüz altmış Fam.
Sus hadi başlıyordu.
Kaç tane M olacak diye sorarsanız üç tane M olacak. Oradan yüzümü görebilirsiniz.
Ben söylüyorum.
Anne! Götümü yiyor. Amca sen git bence ya. Bizim adımız normal. Normal. Ben öleceğim şimdi. Ananı, ananı. Oha oha.
Gitmişsin.
Gitti. Saka, saka, saka.
Yeni bir video çektim. Bizim adımız normal. Normal. Sizin adınız bilinmez. Bilinmez. Adınızı bilmem ama arkamızdan konuşmayın. Ne söyleyeceksiniz yüzümüze söyleyin. Atıp tutarsınız anca sağdan soldan oradan buradan gerisini ben yallah. Arkadaşlar biz şarkı çıkaracağız karşımdan. Alıştırma yapıyorum. Boğazım kurudu be. Lan ne yapıyor?
Adam Slenderman var.
O hacker gerizekalı.
Ne?
Evet benim kardeşim gerizekalı gibi.
Slenderman var.
Lan oğlum seni bak demeyin ya dedi. Öldürürler Muhammed'i. Kıtı çek, kıtı çek, kısında, kısı dinle dinle. Hint dansını yaparken arkadaşlar sadece neremi kırayım? Arkadaşlar eğer pat, e, paten alırsam aşağıda bir video çekeceğim. Bunu da TikTok hesabımda paylaştım. Telefonla beraber ineceğim bir de. Annemin telefonundan çekiyorum. Bunda kameram bozuk olduğu için no. Annemin telefonu inip aşağıda böyle paten gösterisi, paten süreceğim. Umarım <laughs> gebermem. Hatta YouTube kanalından çekebilirim. Bilmiyorum. Benim işim belli değil. Bu senin ayıcı. Arkadaşlar şu hayat denilen bir kız vardı ya. Aslında adı Ceyda'ymış. Ah bebek tekme attı. Ah, bebek tekme attı. Ah! Onun annesi bak şöyle yapıyor. Böyle kendi itekliyor orada bebek tekme attı diye. İki aylık bebek. Olmayan bebeği aldırıyor. Acaba olmayan bebek nasıl alınıyor arkadaşlar? Çok merak ettim. Bak bir diyor ki arkadaşlar hemen. Bak video çekiyor ya. Ah, bebeğim bebeğim tekme attı. Ay bebeğim tekme attı. Ya gerizekalı gibi ya. Hatta sesim böyle. Ay bebeğim tekme attı arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar çok sinirim bozuldu. Allah çarpsın çok sinirim bozuldu. Kıtı C. Benim bizim adımız normal. Normal ben. <clears throat> Hmm, ben bir anayım.
Bakkalcıyım. Ben bir bakkalcıyım. Her go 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 go.
Bu perdeden kaçan ölür demiştim ben.
Hmm.
Ana tövbe tövbe.
Arkadaşlar şarkı birazcık. Bir dakika. Anam şarkım bitmiş. Of nereye kadar? En dibe vurdum. Of. Arkadaşlar. Şimdi size gizli yerleri göstereceğim. E, hastanedeki iskelet yerine oradan giriyorsunuz. Oradaki mavi şeye tıklıyorsunuz. Ama geri kalanı söylemiyorum. Orada birazcık daha gizli yerler var. Oraları da söylemiyorum. Neden? Arkadaşım gösterdi bana. Çok şanslıyım.
Burayı göstereceğim mi?
Of nereye kadar? Ha ben bir tane bir şey, burada da gizli yer var. Gizli yerin içinde gizli yer var. Ak kafam.
Shit mama anne.
Hmm. Arkadaşlar göbek atarak videomuzu bitirelim mi? Tamam birazcık daha çekelim. Bir dakika daha, bir dakika, bir dakika. Neyse arkadaşlar biz videoyu bitirmeye geçelim. Aş.
Hadi göster.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Abone olup bildirim açmayı, like atmayı unutmayın.
Sakın bakmayın.
Sizleri öpüyorum. Bye bye.
Bı.
Ben herkese tükürüyorum. Neyse hadi görüşürüz.